Ya Allah'ım nedir ya? Kadar.
Peki çocuk, ışık madem bizim gözümüze geliyorsa, ışığı şimdi buradan ışık verdin, el fenerini yaktın. Hiç bir tane bile engel olmadan mesela gittin İstanbul'a, ben buradan el fenerini yaktığım zaman sen görebilir misin?
Ay, ışığın gücüne bağlı.
İşte nasıl gücüne bağlı?
Bayağı.
Bitiyor mu ışık? Yolda nereye gidiyor ışık?
Karanlık olsa, önü dümdüz şeyin olsa, düz dünya olsa, dümdüz dünya olsa.
Tamam karanlık.
Işığı da, ışığı da eğer çok güçlüyse sadece nokta olarak bile olsan o ışığı çok dikkatli ver. İnsan gözüyle görebilirsin değil mi? Görebilirsin. Işığın gücü kuvvetliyse yani. Her türlü zifiri karanlıkta düşünsene sadece sigara adam
Oğlum ışığı buradan tuttun. Işık sonsuz gitmiyor mu? Bir yeri çarpana kadar, yansıyana kadar gidiyor. El fenerini tuttuğun zaman niye gitmiyor? Göremiyor.
Işığın gücü oğlum bu dönüştürülen enerji. Enerji var ya, enerji anladın.
Dönüştürülen enerjiyle ne alakası var şimdi ya ışığın?
Oğlum dönüştürülüyor yani enerji.
He, <laughs> dönüştürülüyormuş he.
<laughs> Hadi bakalım.
Hmm.
Dönüştürülen enerji olduğu için öyle.
Oğlum Allah'a.
Gerçek ışık. Gerçek ışık güneşten kaynaklanıyor. Başka bir ışık var mı?
E, tam fener var, lamba var.
Bunlara işte dönüştürülen enerji kardeşim.
Hani o güçsüz oluyor yani. O bitiyor yolda yani.
Hayır, onun gücüyle bir